Merhabalar değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerden gelen istek üzerine bu yılki 2024 MSÜ başvuru kılavuzunu inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Burada başvuru şartları neler? Yine aynı zamanda bu harp okulları ve astsubay meslek yüksekokullarıyla alakalı da bir bilgilendirme yapacağım. Videoyu baştan sona izlerseniz sizler için faydalı olacaktır değerli arkadaşlarım. Hem süreci takip etmek hem de bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Burada hemen bakın kılavuzu siz de Milli Savunma Üniversitesi sitesine girdikten sonra değerli arkadaşlar buradaki hemen ana sayfadan şu kısımdan görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi burada kılavuzu inceleyecek olursak özellikle başvuru sürecinin 3 Ocak itibariyle başladığını belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Son başvuru tarihi 30 Ocak 2024 olarak sizlere buradan hatırlatmış olalım. Yine sınav ücreti ödeme için bakın burada belirtilen 295 TL bir sınav ücreti var. Bu ücreti için de 31 Ocak 2024 tarihi son gün olarak belirtilmiş değerli arkadaşlar. Yine zaten ÖSYM'nin sitesine girdiğinizde oradaki bankaların, işte hangi bankaların ATM'leri, hangi bankaların internet bankacılığı alakalı detaylı bilgi orada yer alıyor. Orada ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yine sınav ücreti 295 TL olduğunu belirttim. 7 Şubat 2024 tarihinde geç başvuru tarihi olarak belirtilmiş. Ancak burada %50 artırımlı olarak sınav ücreti ödemeniz gerekiyor. Bundan dolayı bence öncesinde değerli arkadaşlar bu belirtilen tarihlerde yatırmanıza fayda var. Onu da sizlere burada belirtmiş olalım. Şimdi buradan değerli arkadaşlar sınavın yapılacağı tarih belirtelim. Yani 2024 MSÜ 3 Mart 2024 Pazar günü yapılacak arkadaşlar. Sınav saat 10'u 15 geçede başlayacak. Toplam 165 dakika süreceğini belirtmiş olalım. Yalnız ondan önce sınav merkezine, yani sizin binaya giriş yapmış olmanız gerekiyor. Bu önemli. Özellikle sınava ilk defa girecek adaylar için. Bunu ben önemli sizlere hatırlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim buradan. Yine şu da adaylar tarafından çok merak edilen sorulardan bir tanesiyle. İşte hocam bu MSÜ'ye girdikten sonra bizim TYT ve AYT'ye girmemiz gerekiyor mu? Bakın değerli arkadaşlar, harp okulları için MSÜ'ye giren adayların bakın 2024 yılı YKS'nin birinci oturum olan TYT aynı zamanda ikinci oturum olan AYT'de girmeleri gerekmektedir diye bakın burada yer almış. Yani AYT ve TYT'de harp okuluna girmek isteyen adaylar mutlaka girmeleri gerekiyor. Yine Astsubay Meslek Yüksekokulları için de TYT'ye girmeniz yeterli değerli arkadaşlar. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Harp okulları için kadın ve erkek subay alımı yapılacak. Ancak Astsubay Meslek Yüksekokulları için değerli arkadaşlar sadece erkek öğrenci alımı yapılacağını burada sizlere belirtmiş olalım. Yani Astsubay okullarına kadın öğrenci alımı yapılmıyor değerli arkadaşlar. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım. Şimdi geçelim diğer başvuru şartlarında. Özellikle önemli yerleri belirtmek istiyorum. Çünkü kılavuz malum 46 sayfa. Bundan dolayı videonun da çok uzun olmaması adına değerli arkadaşlar önemli kısımları belirteceğim. Yine kafanıza takılan sorular varsa videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Değerli arkadaşlar, burada boy sınırından bahsedelim. Erkek adayları için 1.67, 1.65 santim, özür dilerim, 1.65 santim boyunda olmak. Kadın adaylar için de 1.60 santim olarak uygulanacak. Burada ölçümler arkadaşlar hassas terazilerle yapılıyor, yani basküllerle. Burada yani milim ile elenen adaylar maalesef olabiliyor. Bu belirtilen boylar üzerinde olmanız gerekiyor. Hava kuvvetleri içinde 1.90 ve üzeri olmamanız gerekiyor. Onu da buradan belirtmiş olalım. Özellikle Hava Harp Okulu için değerli arkadaşlar. İkinci seçim aşamalarına girebilmek için bu belirtilen boy şartlarını taşımanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi geçelim bakalım diğer şartlardan neler var değerli arkadaşlar. Onlara bahsedelim sizlere. Yine arkadaşlar fotoğraflı kimlik kartı demiş bu başvuru sürecinde. Başvuruda fotoğraflı kimlik belgesi kesinlikle kabul edilmeyeceği belirtilmiş değerli arkadaşlar. Bakalım diğer sağlık durumu zaten sonraki işlem olduğu için orayı geçiyorum. Bakalım diğer kısımlardan bahsedebileceğim atlamadan şöyle. Sınav merkezleri ve kodları var. Yani sizin bulunduğunuz ilde ki sınav merkezleriyle alakalı arkadaşlar burada kılavuzda yer alıyor. Onu belirtmiş olalım. Buradaki sınav soru dağılımını da bakın buradaki tablodan görebiliyorsunuz. İşte Türkçeden 40 soru çıktığını, yine sosyal bilimler, matematikten 40 soru, fen bilimleri buradaki soru dağılımında arkadaşlar bu şekilde görebiliyorsunuz.
Değerli arkadaşlar, onu belirtmiş olalım sizlere. Bakalım değerli arkadaşlarım, önemli kısımlara özellikle. Evet, burada da arkadaşlar puan türleriyle alakalı bir tablo verilmiş. Burada MSÖSA derken sayısal, eşit ağırlık, sözel ve burada da genel bir puan var. Özellikle harp okullarında sayısal, eşit ağırlık, sözel olarak hangi bölümde aldığını zaten belirtiyor. Genel olarak da yanlış hatırlamıyorsam Anadolu Subaylığı mıydı? Bir tanesi alıyordu ama puanları şu an tam hatırlayamadım. Zaten tercih yaparken onu, yani hangi puan üzerinden tercih yapılacağını harp okulları da subaylıkta belirtiyor. Bakın aynen şu şekilde. Bakın değerli arkadaşlar, Kara Harp Okulu hem sayısal hem eşit ağırlık hem de sözel olarak yine bakalım Deniz Harp Okulu belirtmemiş. Sadece kısaltması yazmışlar. Evet. İkinci seçim aşamalarına çağrıda. Evet, burada yazmışlar. Bakın Deniz Harp Okulu sayısal, Hava Harp Okulu sayısal olarak yazmış. Astsubaylıkta genel puan dediğimiz hani tablonun son kısmında yer alan puanlar benim söylediğim şekilde yer almış değerli arkadaşlar. Bunlar da genel puana, yani astsubaylıklarda genel puana göre alıyormuş değerli arkadaşlar. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Bakalım atladığımız. Evet, bu arada biraz da ikinci kısımdan bahsedelim. Burada ona da yer vermiş arkadaşlar. İkinci seçim aşamaları da arkadaşlar evrak kontrolü. Yani mülakata giderken işte kimliğiniz, mülakata o çağrı belgesi gibi. Burada siz yine durum bildiri, hekim sağlık raporu isteniyor. O gibi belgeler isteniyor arkadaşlar. Onlar da ben sizlere açıklarım zaten süreçte. Yine fiziki değerlendirme dediğimiz o spor testi. Kişilik değerlendirme testi dediğimiz orada hani bir uzun bir test var. Yanlış hatırlamıyorsam 158 soru mu neydi? O testi dolduruyorsunuz. Yine fiziki yeterlilik testi dediğimiz, evet, spor testini söyledik. Arkadaşlar fiziki değerlendirme derken buradaki ön sağlıktı. Onu karıştırmayalım. İşte burada boy kiloya bakılıyor. Yine vücudun genel itibariyle bir kollara falan bakılıyordu. Oraya karıştırdım, kusura bakmayın. Fizik yeterlilik testi dediğimiz burada spor testi. Ve burada bakalım başka bir de sözlü mülakat süreçte yer alması gerekiyor. Evet. Bakalım.
Sağlık muayenesi kısmını söyledik. İkinci seçim aşamaları. Bakalım. Evet. Kılavuzda da gerçekten hemen hemen sağlık yeteneği yönetmeliği kadar uzunmuş değerli arkadaşlar. Onu da buradan görmüş olduk. Yine değerli arkadaşlar faaliyet takvimi de bakın burada verilmiş. Başvuruların alınması. Yine burada sınavın yapılacağı tarih arkadaşlar. Sınav sonuçlarının duyurulması bu 28 Mart 2024 tarihi olarak belirtilmiş ÖSYM Başkanı tarafından. Yine tercihler, yani sınav sonucu açıklandıktan sonra sizlerin tercih yapması gerekiyor. Mutlaka tercihinizi yapın. Tercih yapmazsanız arkadaşlar maalesef ikinci seçim aşamalarına katılamazsınız. Yani ikinci seçim aşamaları dediğimiz mülakatlara gidemezsiniz arkadaşlar. Bunu sizlere buradan belirtmiş olalım. Yine zaten TYT ve AYT'nin tarihleri de burada yer alıyor. Bu sınavlara da girdikten sonra bizler için artık ikinci seçim aşamalarının ilan edileceği tarihe kalıyor iş değerli arkadaşlar. Zaten o tarihte de Temmuz Ağustos'u buluyor. Yani mezun oluyorsunuz. Mezun oluyoruz mu diye düşünen adaylar için de onları da bunu hatırlatmış olalım değerli arkadaşlar. Fizik yeterlilik testinde de arkadaşlar mekik, şınav ve 400 metre koşu etabından oluşuyor. Yine onların bakın burada işte yer alan kaç mekik çekersek kaç puan şeklinde burada onu da buradan sizlere tabloda görmüş oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Onları da çok açıklamak isterdim ama ancak süre çok uzun olmaması için onları geçiyorum. Onlara siz kendiniz bakabilirsiniz. Bakalım benim şurada sınav ücretini yatıracağı bankada da burada vermiş. Evet. Kılavuzu baştan sona önemli yerlerini arkadaşlar incelemiş olduk. Yine kafanıza takılan soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.